Arkadaşlar çok güzel Ankara'nın bağlarını yürüyor.
Yıllar sonra rastladım çocukluk sevgilime. O aşina bakışlar içimi deldi yine. O bakış ki götürür beni yıllarca geri. Hatıramda canlandı ah ilk aşkımın günleri. O bakış ki götürür beni yıllarca geri. Hatıramda canlandı ah ilk aşkımın günleri. Gelmez o günler dönmez, o günler mazide kaldı hep. Gelmez o günler dönmez, o günler mazide kaldı hep. Verilen ilk mektuplar, ilk yeminler, ilk sözler mazimde kanatlandı, içimi yakan gözler. Anladım gelmez geri o çocukluk günleri. Bir bakış ki o kadar, ah yaşadım mazim kadar. Anladım dönmez geri o çocukluk günleri. Bir bakış ki o kadar, ah yaşadım mazim kadar. Gelmez o günler dönmez, o günler mazide kaldı hep. Gelmez o günler dönmez, o günler mazide kaldı hep. Gelmez o günler dönmez, o günler mazide kaldı.
Koyundere'deki köfteler de güzel ama sarımsaklı olduğu için.
Şifa niyetine. Ayşe sen uttisi guttisi biliyor muydun? Ha, şifa niyetine olur yani.
Yeşil köfteye gidiyorum ben, Kemeraltı'nda. Pahalı ama on iki buçuk lira.
Bak kız vallahi Ceylin yaptı, Ceylin, Ceylin.
Onu tavsiye ederim.
Şeyde.
Mezarlık mı?
Ne sen canım?
Çık kemer altına şeyden, o yemek yediğin yerden. Caminin önünden kemer altına.
Oğlu da sigara içiyor.
İlçeye doğru gidiyorsun.
Kucakla sana, kollarını al sana.
Çankaya istikametinde doğru. Tamam mı? O yoldan böyle giderken yani kediler hanına gelmezden önce gelmezden önce yolun solunda bir kebap da var.
Söyle, söyle, hiç mi beni sevmedin? Söyle, söyle, hiç mi beni sevmedin?
Var ya orada en karışık bir yer. Adam çeşmeye yazıyor, su içilmez, kimse içmiyor suyu.
Bak ses bu.
Sen solo söyleyecek arıyorsun işte.
Vallahi çıkarırım. Ciddi söylüyorum.
Vallahi.
Vallahi çıkarırım.
Vallahi biraz çalışsın çıkar çalsa koroya bütün sanatçılar gelsin.
Ah çatal olur efelerin yüreği. Ah yanık olur anaların yüreği. Sen ses eğitimi mi alıyorsun?
Ah Murata şah gavur sinem koyansın.
Aferin. Aferin. Sen sallan.
Ar Yok arkadaşlar.
Peki.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar uykulardan
O tat veriyor ona.
uyansın. Uzun olur gemilerin
Onların dedeleri vardı orada. Şimdiki çocuğun dedesi vardı.
direği.
Yani e, babasının amcasının dedeleri öldü.
Ah çatal olur efelerin yüreği. Ah yanık olur anaların yüreği. Aferin kız, vallahi aferin. Ya çok gül getirdi sevgini bana.
Düzeltmiş mi diye bir bakmaya
İçime bir ateş düştü ki sorma. Yıllardır açmayan gönül çiçeğim o sefer bir açış açtı ki sorma. Yaklaşınca her yıl hala titrerim. Sevmek zamanına Eylül'dür derim. O hazan gözlerim hüzün yerine öyle bir sevinci seçti ki sorma. Susayan yüreğim suyun yerine bir kadeh sevgiyi içti ki sorma.
Yaklaşınca her yıl hala titrerim. Sevmek zamanına Eylül'dür derim. Bu kadar. Ee, T R T Nota arşivinden de olabilir. Ee, şeyden de olur. Ee,
Veya da
Nota arşivleri diye bir site var. Nihavent bölümünü tıkla. Bütün makamlar orada harf sırasıyla. Nihavent'i tıkla. B'ye gel. bir Eylül getirdi sevgini bana yazıyor. Tıkla, direkt indiriyor.
olmaz, donmaz.
Hani indirsin mi diyor.
Bitirinceye kadar hep sıcak olarak veriyor.
İndire basıyor.
Onlar yukarıdalar ya. Vadide değil.
Abi onu yiyorum, onlar da açlıktan geberiyor. Acunun hiçbir orta noktası yok.